Bir gamzen de yoktu ki zaten sevmemi gerektiren. Kara kaş kara gözlere sahip de değildin. Sarışın da değildin. Kahverengi de değildi gözlerin. Seni sevmemi gerektiren hiçbir şey yoktu ortada. Ama öylesine sevdim işte. İçimden geldi. İçimden geldi, dışa vurmak istedim. 19 yaşındayım. İlk defa bir şeyi dışa vurmak istedim. Ne kaybederim ki dedim. Kaybedecek neyim var ki dedim. Oysa o kadar çok şeyim varmış ki benim kaybedecek. Seni sevdikten sonra anladım. İçimden geldi diye sevdikten sonra anladım. Benim bir gururum varmış kaybedecek. Benim bir onurum varmış kaybedecek. Ve senden sonra kaybettim ben onları kendimle beraber.